Bile bile Allah'a yalan isnat ediyorlar. Aynısı, bugün aynısı var. Değil mi mesela şöyle diyenler çıkıyor. Hayret ediyorum ya. Hani diyen hangi psikolojiyle dedi bilmiyorum. Ama buna itibar edenler var ya. Yani diyor ki mesela
Hocam dediler ki kula kulluk etmem diyenler nefsine kulluk etmektedirler. Resul-i Ekrem Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme kul olunmadan Allah'a kul olunmaz.
Muhammed'e, peygamberimiz için diyor. Hazreti Muhammed'e kul olmadan Allah'a kul olunmaz ya. La ilahe illa ente subhanek ya Rabbi ya.
Kim Resulullah'a kul olursa Allah'a kul olmuş olur. Bu kadar basit.
Peki sizi celallendirme pahasına bir şey soracağım.
Şimdi burada estağfurullah.
İyyâke na'budu diyoruz ya.
Evet. Evet.
Bazıları diyor ki peki ancak sana kulluk ederiz.
Evet.
Ayeti cellesi.
Evet.
O zaman burada nasıl anlayacağız onu?
İşte o ayete mazhar olabilmek için Resulullah'ı devre dışı bırakmayacağız. Estağfurullah lazım.
Onu da ondan talim edeceğiz.
Elbette. Yani Allah'a kul olmak, yalnızca ondan yardım dilemek, yalnızca ona sığınmak bizim becerebileceğimiz bir iş mi?
Lan nasıl bir cümle bu? Neler söylüyorsun? Yani siz hiç mi Kur'an okumazsınız ya? Ya bir kere olsun okumaz mısınız şunu ya? Bak şimdi Ali İmran 79'u okuyorum. Bak. Allahu Teala'nın peygamberleri üzerinden geliştirilen bu son derece tehlikeli algıyı reddetmek üzere. Ali İmran 79'da buyuruyor ki Rabbimiz. Estağfirullah. Ma kâne li beşerin en yu'tiyehullahul kitabe vel hükme ven nübüvve. Hiçbir beşer şöyle bir durumda olamaz. Bu hiçbir beşere peygamberler dahildir. Zaten mesaj onlar üzerinden veriliyor. Buyuruyor ki Allahu Teala kendisine kitap verdiği, kendisine muhakeme gücü verdiği, kendisini nübüvvetle şereflendirdiği hiçbir beşer, yani hiçbir peygamber yoktur ki sümme yekule linnâsi, sonra kalksın da insanlara şunu desin. Yani hiçbir peygamber şunu demez. Ne demez? Kûnû ibaden li min dunillahi. Allah'ın peşi sıra bana kul olun diyemez diyor Allahu Teala. Beyim ne diyor?
Kim Resulullah'a kul olursa Allah'a kul olmuş olur. Bu kadar basit.
Peki.
Muhammed'e kul olmadan Allah'a kul olma. Ya olmaz olmaz, gözünü seveyim. Sözünü kulağın duysun. Bu kadar Kur'ansızlık olmaz. Yapma kardeşim. Yapmayın. Bu gidiş gidiş değil. Bu akıbet felakettir. Gözünüzü seveyim. Yapmayın böyle yanlışlıklar. Peki bunun yerine peygamberler ne derlermiş bakın. Velakin ancak Allah'ın peygamberi şunu der. Her peygamber şunu der. Kûnû rabbaniyine. Siz kendinizi Rabbaniler yapın. Yani hayatını, varlığını, misyonunu Allah'a, Rabbine adayan insanlar olun. Kendini peygambere değil, Allah'a kul yap. Kendini Allah'a ada. Rabbani olun. Rabbinize adayın kendinizi. Peki nasıl yapacaksınız bunu? Bima kuntum tuallimunel kitabe. Bu kitabı talim edeceksiniz. Ve bima kuntum tedrusune. Bu kitaptan ders çalışacaksınız. Şimdi bu adamların Kur'an'ı neden anlamak istemediklerini fark ediyorsunuz değil mi? Okuduğunda Ali İmran 79'u o demin hatırlattığım cümleyi söyler mi bir Müslüman? Söylemez. Bu ayeti okumadığı için de aklına ne geliyorsa savuruyor. Ve itibar etme noktasında da birileri çok rahat bir şekilde buna itibar edebiliyor. Ben sadece o kardeşlerim için dua ederim. Rabbim istikamet lütfetsin diye. Bize de onlara da. Ama gidiş yanlıştır kardeşim. Ne olursa olsun yanlıştır.